Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eren. Bugün sizlerle birlikte oynayacağımız oyun adı Poppy Playtime. Evet arkadaşlar, Poppy Playtime isminde değişik bir korku oyunu var. Yani size nasıl diyeyim, böyle peluş bir yaratık var abi. M- e, mavi, ağzı böyle rujlu mujlu değişik bir yaratık var. E, bizi yemeye çalışıyor. Kafayı sıyırmış, alkolün teki, geri zekalı. Bakalım neler olacak, ben de bilmiyorum. Korku oyunuymuş sözde, bakalım beni korkutacak mı? Ben şahsen korkacağımı düşünmüyorum. Ama ne olacağı da belli olmaz. Sürprizlere hazır olmak lazım sonuçta, değil mi? O yüzden yavaştan başlayalım abi. Evet, mekanımıza girmiş bulunmaktayız. Önümüzde hoş geldin diye, ne diyeyim yani, hoş geldin diyen bir elemanımız var.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk kardeşim. Seni sevdim bak. Evet kardeşim. Hediye dükkanı. Hediye dükkana bakarız. Güvenlik. Kardeşim burada bir şeyler dönüyor ama hadi bakalım. Poppy wants to play. Lan bu Emily wants to play'e benziyor anasını satayım. Bu da Five Nights at Freddy's Sister Location'daki baby'yi andırıyor bana biraz. Kedi. Şşt. Lan ne yapıyorsun? Sana ne yaptılar lan? Arıya da benziyor. Kedi, arı, arı kedi, kedi arı, karı. E to interact. Kapıyı kıracağız anasını satayım. Bu ne lan? Maşallah. Burada bir kod istiyor bizden. Sıçarım ya. Çöpe bir şey attınız mı lan? Alo. Bilgisayardan oyun oynayabiliyor muyuz abicim? Ya da dur lan. Ben YouTube'a Eren Kaçal yazayım. Eren Kaçal. Yeşil bir kaset. Yeşil bir teyp. Ne yazıyor bunun üstünde? Karışık. Bir teyp var. Bir televizyon. Yükleme makinesi. Kendimi bunda bir uzay savaşçısına dönüştürebilirim. Karavel Usta. Karışık var mı? Var. Karışık koy ya. Dinlemek istemiyorum. Siktir git. Eat healthy like brown. Sen nesin dinozor dayı? Burada bir tren geçiyor. Vagonları esrarengiz renkler. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Huggy. Sarılmak. Ha? Perfect for all ages. Bütün yaşlar için ha, mükemmel. Burada bir kedimiz var. Kendi kendi dilini yalamaya çalışıyor gibi duruyor. Götü havaya kalkmış. Yani. Burada da bir tank gibi bir şey var. Oyuncak bir robot. Bogibot. Aa, Bogibot. Bunu öldürmüşler abi. Burada bir güzel buna söylemesi ayıp tecavüz etmişler. Sana neden tecavüz ettiler kardeşim?
Bilmiyorum abi, bana böyle yaptılar.
İyi olmuş. Hak etmişsin demek ki. Senin evladı seni. Tren benim sinirimi bozuyor. Çuf çuf. Sinirimi bozuyorsun. Siktir lan. Ananı satayım, sıkıştım. Ha, kod. Renk. Trenin renkleri. Yeşil, pembe. Geri koş, geri koş. Amma yavaş koşuyorsun be. Sarı kırmızı. Sarı kırmızı. Evet, açtım. Bunu anlamakta ne var? Çok zekiyim derken ben bunları dağıtmayı öğrendim. Tamam abi. Dağıtamıyorum ki. Aha da. Dağılın lan, ağzına tükürük. Dağılın lan. Burada mavi bir kaset var. Bunu mavi teybimizin içine koyduk.
Aa, hayvan gibi şey yaptı. Bilgisayar ananı satayım, bilgisayarı söktü. Lan bu Commodore altmış dörde benziyor lan.
Ya bu Commodore altmış dört değil mi ya?
What's the time? Playtime. Üç harfleri bastı burayı. Evet abi, elimizi aldık. Sol tık to fire left hand. Okey baba. Bunu böyle atmayı da bulduk. Bilgisayarı çekeceğim. <laughs> Orada mavi bir el var. Aynı benim elim gibi. Buna tıklasam ne olur ki? Bir şey doluyor. Açtım. Ve bu bizim ana menüdeki abimiz değil mi? Nasılsın abi?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
İyiyim ben de abi. Huggy Wuggy bin dokuz yüz seksen dört. Çok güzel bir espri geldi aklıma. Huggy sarılmaksa Wuggy marılmak demektir.
Salak salak konuşma lan!
Mükemmel espri anlayışından dolayı kendimi tebrik ediyorum. Yaşasın. Oh yeah. Oh, oh. Tıkladım. Demir sesi geldi. Aha, anahtar. Anahtarı çaldım. Ve açtım. Arkamdan gelir lan bu ibne. Kapat kapıyı. Bu da Huggy'nin kız kardeşine benziyor ya da sevgilisine. Lan Huggy, sesimi duyuyor musun? Yavukluğuna yapışacağım lan. Haber yavrum. Al. Burada bir katliam olmuş. Bunu ben yapmadım.
Ama ben yapmak isterdim.
Yüksek voltaj. Dinleyene sıçayım. Dedim. Tuttum çektim. Zaten dolap kapağı yok oldu abi. Duvarın içinden geçti. Ben bundan elektrik almaya başladım. Senden çok etkilendim. Seni öpebilirim. Aldım abi bunu. Bunlar yanıyor lan, dur. Bunlara diyeceğim, anlaşıldı. Evet abi, elektriğimizi açmış bulunmaktayız. Ve Huggy kardeşimiz burayı ee, terk etmiş. Değil mi lan Huggy? Burada bir düğme var. Make a friend. Arkadaş yap. Yaparız. Ananı satayım. Yılan gibi el var orada.
Yılan gibi kafası var bu çocuğun.
Kim? Oğlum bu borularda bir sıkıntı var ha. Burada bir şey var. Bu ne lan? Düğmeli müğmeli. Aldım. Burada da bir şeyler var. E E E E E E. Bunu E ile buraya koyuyormuşuz. Aşağı atlarsam ölmem. Ölmedim. Kapıyı açıyorum.
Duvarın içine girdi. Aa, orada bir kırmızı bir şey var. Benim bunu almam lazım. Aldım. Şimdi kardeş, benim onu sigortalar gibi sigortalar bulmam lazım. Bak şurada bir şey parlıyor. Bak bak. Benden kaçar mı ulan? Alamıyorum. Ah, aldım. Benden kaçmaz. Ben kül yutmam. Ama bana bir tane daha lazım. O da oradaymış. Salak gibi oraya koymuşlar. Ver. E hadi lan, ne oluyor? Vayur buyur paşır puşur. Şu ele bak. Yakıyorsun ortalığı kardeşim. Dur lan. Ben geride bir şey gördüydüm. Kapı kapanmış. Orada iki elle basılmalı bir kapı vardı çünkü. Oraya gidecektim ben ya. Bak tek başına daha uzağa gidiyorlar. İkisine bir atınca olmuyor. Bak. İkisine atınca yarım mesafeye gidiyor. Öbür türlü ta ebesinin götüne uzanıyor. Ben olsam ben de uzanırdım şahsen. Algıla kardeşim benim elime. Bu sefer senden elektrik alamadım, kusura bakma.
Tüpüm değilsin.
İşte bundan elektrik aldım. Niye ben çıkamıyorum? Lan yukarı dönüyoruz. Yukarı çıkarsanıza beni. Ve şu paratonere değdir. İşte senden şimdi bir elektrik aldım. Nereye gidiyoruz lan biz? Ne oluyor lan? Senden yine bir elektrik almam lazım. Aldım. Kardeşim ben buraya nasıl geçeceğim? Şeyler patlıyor. Ve ben aşağı atlayacağım. Evet. Power on. Aktif gücü açtım. Ay ebenes. Bunlar uyandılar. Bu kollar yanıyorlar. Ben bu kolu çekerim. Kardeşim bu oyun neden beni izletiyor pezevenk? Senin gözüne ellerim oğlum. Senin gözüne gözüne ellerim. Tamam mı? O ne lan? Kedi. Kediyi bana verin. Kedi benim olmalı. Aha aldım lan kediyi. Vallahi aldım ha. Nobody leaves without a toy. Kimse oyuncakla çıkamaz. Al. Bu ne lan? Ha?
Liberali.
Hagi abi. Abi büyüksün. Merdivenden çıkarıp ki ana ki o da kapalı. Aa, ana dur açık. Gir. Kaç. Kaç. Dışarıda mı lan? Kaç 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 kaç. Ana geliyor.
Selamun aleyküm.
Ay evet. Ana arkadan geliyormuş. Ah, ah. Atla git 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 git. Kaçacak geliyor, kaçacak geliyor. Kaç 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 kaç. Bok yakalarsın beni bundan sonra. Ana kim geliyor? Ah! Erkeksi çığlıklar atıyorum.
Koş lan koş. Şimdi gelişiyor. Aa, kaçtım. Allah belamı versin, kaçtım. Aa! Ananı s**erim. Aa!
Şimdi beni gondikleyeceğim.
Dayı çekil dayı. Açın o kapıyı. Aa, geliyor. Geliyor. Kaçtım. Kaçtım. Dur. Çek. Aa! Aa! Dur kardeş.
Ananı avradını.
Huggy'yi kaybettim. Bana ne lan, s**sin gitsin ibnenin evladı. Nerelere geldim lan ben? Ne burada boş boş balkonlar var. Ama gri bir kaset aldım. Burada da gri bir teyp var. Ne yapmam gerekiyor acaba ya? Ben bu bulmacayı çözecek kadar zeki değilim ki. Teybe attık bir tane Müslüm Baba kaseti. Hayır. Koş. Tehlikeli. Arkanı dön. Geri git. Dur. Duranı s**. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Oğlum ben çok değişik yerlere geldim ha. Yastıklar var. Ne? Aynen sadece yastıklar var yani. Dola al kapı. Dolabı ittir dolabı. Kanlı kapılar. Bu beni çok içine çekiyor. Yerdeki parkelere hasta oldum. Kız. Güzel bir kız. Camımı mı açacağız lan? Geri git, geri git, geri git. Aha uyandı pezevenk.
You opened my case.
Evet senin kasanı açtım yani. Ne diyeyim sana? Bu ne lan? Chapter bir bitti mi? Oğlum ne alaka? Oğlum bu kadar şey olur mu? Kısa oyun olur mu lan? Neyse yapacak bir şey yok. Adamlar bu kadar yapmışlar. Evet arkadaşlar, bir oyunumuzun daha sonuna geldik. Korku oyunu diye adlandırdık. Zaten korku oyunuydu ve beni gerçekten de korkuttu. O havalandırma sahnesi özellikle. Baba beni benden aldı. Ben öyle bir şey görmedim. Yakalansaydık sıçtıydık ha, ödüm bokuma karıştı. Abi bu kızı gördüm. Güzel kızmış. Kapağını açtım. Gözleri fal, fal taşı gibi açıldı zaten. Işıklar falan gitti. Hayallerim yıkıldı. Neyse salla. Onun dışında oyun çok güzelmiş. Oyun acayip hoşuma gitti benim. Yapan ekibe de gerçekten iyi iş çıkarmışlar diyorum. Tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar, bir dahaki oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.